Anne ya da baba çocuğun kalbini duyamıyor. Orada bir huzursuzluk var. Bana karışmayın diyor. Ben büyüdüm diyor. Her şeyime karışıyorsunuz diyor. Çık odamdan diyor. Problemi, her uyum problemi bir bağlanma probleminin dışa vurumudur.
Yaşa.
Çocuk önce tepkisel olur, sonra bireyselleşir, sonra reddedici olur, sonra agresifleşir, sonra ihtiyaçsızlaşır çocuk. E, uyumsuzluk problemi dediğimiz şey zaten beş evrede görülür.
Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Hocam şöyle bir senaryo düşünelim.
Evet.
Bir anne çocuğuna dur diyor, durmuyorsa.
Hmm. Bir anne çocuğuna dur diyor ya da bir baba çocuğuna dur diyor ama çocuk durmuyorsa. Hmm. Bir anne baba çocuğuna dur diyor, çocuk durmuyorsa.
Evet. Yapma dediği halde yapıyorsa,
Hmm. Yapma dediği halde çocuk inat edip yapıyorsa ya da yap dediği halde ödevini yap, şunu yap, bunu yap dediği halde çocuk yapmıyorsa. Hmm. Hmm.
söz dinlemeyen, laf geçmeyen böylesi anne baba çocuk ilişkisini nasıl yorumlamamız gerekir?
Evet. Aslında anne babaların en çok yakındıkları çocuğuna, tırnak içerisinde söylüyorum, söz geçirememe, laf geçirememe, çocuğunu dinletememekten bahsediyoruz aslında.
Evet.
Bunun adına uyum problemi diyoruz. Anne baba çocuk arasında bir uyumsuzluk hali, bir senkron bozukluğu hali. Çocuk anne babasını reddediyor. Çocuk anne babasına direnç gösteriyor. Ve anne baba da çok defa ya bu çocuğa öyle dedik olmuyor, böyle dedik olmuyor diye bir gerilim içerisine girmiş olmasına biz pedagojide uyum problemi diyoruz.
Hocam uyum problemi nasıl oluşur? Nedir?
Uyum problemi aslında şöyle: çocuğun duygusal ihtiyaçları ve anne babanın bu ihtiyaçlara karşılık verme biçimi arasındaki uyumsuzluğa diyoruz.
Hı hı.
Tekrar edeyim mi?
Bir kere daha tekrar eder misin hocam?
Şuna diyoruz biz uyum problemi. Nasıl başlıyor olduğu kısmını söylemeye çalışıyorum. Çocuğun duygusal ihtiyaçları ve anne babanın çocuğun bu ihtiyaçlarına karşılık verme biçimi arasındaki uyumsuzluğa diyoruz.
Hı hı.
Açarak gitmeye çalışayım. Çocuğun bir duygusal ihtiyacı var diyelim. Nedir çocuğun duygusal ihtiyacı? Çocuk korkuyor, kaygılanmış, annesinin kucağına gelmek istiyor. Mesela dört yaşındaki bir çocuk, üç yaşındaki bir çocuk. Çocuğun bir duygusal ihtiyacı var.
Annenin bu ihtiyaca karşılık verme biçimi arasındaki uyumsuzluk. Anne diyor ki mesela şımarıyor, kucağına alma diye söylüyor mesela. Baba diyor ki şımarıyor bu çocuk, kucağına aldıkça alışacak. Çocuğun duygusal ihtiyacı ve anne babanın çocuğun bu duygusal ihtiyacına karşılık verme biçimi. Örnekleri çoğaltabiliriz. Böyle basit düzeyde bir örnek verdim ama mesela çoğaltabiliriz. Çocuk arkadaşıyla küsmüş, arkadaşı onu oyuna almamış. Ayşe Fatma'yla oynarken örneğin Fatma demiş ki git demiş, seni istemiyorum demiş, ben seninle arkadaş olmayacağım demiş mesela. Çocuk da gelmiş annesine anlatıyor. Benimle kimse oynamıyor, beni kimse sevmiyor, Fatma benimle oynamıyor diye anlatıyor mesela, annesine anlatıyor. Annesi de diyor ki aman kızım kafanı taktığın şeye bak. Mesela çocuğun duygusal ihtiyacı ve anne babanın çocuğun duygusal ihtiyacına karşılık verme biçimi arasındaki uyumsuzluk.
Orada ne demek gerek hocam?
Çocuğun en çok ihtiyacı olan şey, hatta birazcık büyüterek insanın en çok ihtiyacı olan şeyi anlamaya ihtiyacımız var. Anlaşılmaya ihtiyacı var. İnsanın en büyük ihtiyacı anlaşılır olma ihtiyacıdır. Anlaşıldığını hissetme ihtiyacı var. Mesela dedi ki Ayşe kızımız, Fatma benimle oynamıyor, beni istemiyor artık. Geldi annesine bunu anlattı. Çocuğun bir duygusal ihtiyacı oluştu. Anlamlandırmaya ihtiyacı var. Ne oluyor, başıma ne geliyor, niye reddediliyor diye. Annesiyle kızı el ele tutuştular. Kızının gözüne baktı. Seni anladım kızım dedi. Önce o duygusal ihtiyacını anneyle gidettirmeye çalıştı anne mesela. Sarılmak ister misin bana dedi. Kızına sarıldı. İçerisindeki o huzursuzluğu sarılmayla, ki önceki pedagoji okullarında buna ne diye söylemiştik?
Onarıcı, tedavi.
Tedavi edici sarılma, onarıcı sarılma dedik aslında. Sarıldı, seni anladım kızım dedi, sarıldı, sarıldı. Ondan sonra da birlikte anlamaya çalıştılar. Ne oldu bana bir paylaşabilir misin? Sen ne söyledin bana bir anlatabilir misin? İşte Fatma ne söyledi bana bir anlatabilir misin? Diyerek aslında çocukla böylelikle bir diyalog içerisine girdi. Şimdi çocuğun duygusal ihtiyacıyla annenin bu ihtiyaca karşılık verme biçimi uyumlandı. Şimdi bu çocukta ne diye karşılık bulacak? Uyumlanmış bir çocuk uyumlu olarak karşılık verir.
O zaman hem pozitif iletişim diyoruz, Hem de
Tabii çok doğru, çok doğru. Yani uyum probleminin sözün tesiri, pozitif iletişim olduğu zaman sözün tesiri.
sözün tesiri demek değil mi hocam? Sözün tesiri.
Yani şimdi çocuk geldi, annesine duygusunu paylaştı. Anne çocuğun duygusal ihtiyacını gördü ve kelimeleri ona göre dizmeye başladı. Ona göre sıralamaya başladı. Şimdi burada küçücük bir parantez açmaya çalışayım. Hani bunlar e, kitaplarda tabii ki öğrenilecek şeyler. Bunlar kitaplarda tabii ki yazılan şeyler. Yani pozitif iletişim nedir? Kelimelerin bir pozitif sıraya göre dizilmesi nedir? Devrik cümle nedir? Frekans kelimeler nedir? Bunların tekrar edilmemesi nedir gibi pozitif iletişime ait bir takım detaylar paylaşılabilir. Bunlar da öğrenilebilir. Ancak burada asıl öğretici olan şey annenin çocuğu duyabilmesidir.
Çok önemli.
Asıl kitap içeride. Annenin duygularının üzerinde yazılı. Çocuk geldi, böyle kafasını bükerek geldi, beni kimse istemiyor dedi, böyle bir duyguya girdi. Şimdi bu duyguyu anne duyuyorsa o zaman bir senkron ilişki başlayacaktır. Kuzum benim diyecektir. Kuzum benim. Sarılmak ister misin anneye? Bana bir anlatır mısın ne oldu diyecektir. Bak sesin tonu bile yavaşlıyor. Sesin tonu bile şefkatleniyor.
Evet.
O da aynı ses tonuyla anlatacaktır. Beni oynamamı istemiyor kimse, benimle oynamamı istemiyor. Benim kuzum diyecektir. Şimdi bu uyumlanmış olan şu ilişki döngüsünden sonra çocuk ne yapar? Genellikle annesine kendisini anlattı, duygularını sağdı. Biraz sonra çocukta ne göreceğiz? Pırr diye kuş gibi uçacak. Gidecektir oynamaya. Annesi kendisini anladı çünkü. İnsanın en büyük ihtiyacı anlaşılır olma ihtiyacıdır. Annesi kendisini anladıysa, üzerindeki yükü orada çıkarttıysa, şimdi çocuk neye gidecektir? Abisiyle oynamaya gidecektir. Şimdi çocuk nereye gidecek? Dışarıda arkadaşlarıyla oynamaya gidecek. İşte uyum problemi dediğimiz yerin başlangıç noktasını eğer bir kere daha tekrar edelim mi? Ezberleyecek şekliyle hatta tekrar edelim. Çocuğun duygusal ihtiyaçları ve anne babanın bu ihtiyaçlara karşılık verme biçimi arasındaki uyumsuzlukla başlayan aslında senkron bozukluğu. Başlangıç noktası neresi? Anne babanın çocuğun duygusal ihtiyaçlarına karşılık verme biçimi arasında başlıyor uyumsuzluk. Çocukta başlamıyor. Tekrar edelim isterseniz ki daha net olsun. Pedagojide uyum problemi hiçbir zaman hastalık, travma vesaire hariç olmak üzere. Mesela çocuk düştü, yüksekçe bir yerden düştü, çok tepkisel. Anne sevmeye çalışıyor, tepkisel davranıyor. Çünkü canı yanıyor çocuğun. Ya da işte korkunç bir olay başına geldi. Çocuk sanki küvezin içerisine saklandı, kimseyle temas etmiyor mesela. Anne ya da baba çocuğun kalbini duyamıyor.
Orada bir huzursuzluk var. Böylesi bir durumda diyemeyiz ki çocuk uyumsuz diyemeyiz. Hayır, çocuk korunaklı bir alanın içerisine girdi. Orada kendisini fiziksel olarak, duygusal olarak onaracak diyebiliriz. Bunlar hariç olmak üzere, travmatik bir takım olaylar hariç olmak üzere hiçbir uyum problemi çocukta başlamaz. Net. Pedagoji burada tartışmıyor bile. Uyum problemi, yani çocuğun bir tepkisel davranışı varsa, çocuğun bir reddedici davranışı varsa, siz hangi cümleleri kurmuştunuz başlangıçta? Bir şey söylemiştiniz. Çocuğa annesi dur diyor, durmuyorsa bunun başlangıç noktası çocuk olamaz.
Durmuyorsa.
Çünkü çocuğun başlangıç itibariyle uyumlanmaya ihtiyacı var zaten. Çünkü duygusal ihtiyaçları var. Uyum istiyor çocuk. Dokunmak istiyor, sarılmak istiyor, gülmek istiyor, gülünmek istiyor. Bir uyum ihtiyacı var. Çünkü çocuğun boyu küçük, duygusu, duyguları zayıf, zihni yeterli değil, kendisine bağ kurduğu yetişkinle bir uyumlanma ihtiyacı var. Dolayısıyla pedagoji bize çok net davranıyor. Diyor ki uyum probleminin başlangıcı çocukla olmaz. Uyumsuzluk yetişkinden çocuğa başlar, yetişkinin uyumsuz davranışlarıyla, yani çocuğun duygusal ihtiyaçlarını görememesiyle başlar ve çocuk da bu ihtiyaçları giderememiş olmanın verdiği tepkiselliği yaşar.
O zaman hocam şöyle mi dememiz gerekir? Uyum problemi bağlanma sorun, sorununun bir dışa vurumudur.
Bravo, bravo, bravo. Yani en ez, en özet cümleyi kullandınız, evet.
Diyebilir miyiz?
Uyum problemi, her uyum problemi bir bağlanma probleminin dışa vurumudur.
Dışa vurum.
Ancak burada yine dikkat etmeye ihtiyacımız var. Şimdi çocuk geldi, dedi ki benimle kimse oynamıyor diye söyledi. Boynunu böyle büktü. Bir anne düşünelim. Ne yapayım kızım dedi. Ne yapayım? Ağlayayım mı dedi. Ne yapayım ben sana? Niye geliyorsun bana söylüyorsun? Dedi. Ya da dedi ki kim bilir sen ne yaptın ki?
Suçladı.
Evet, kim bilir sen ne yaptın ki oynamıyorsun. Ya da kendine bir çıkar elde etmek için oh olmuş dedi. Zaten beni de evde hiç dinlemiyorsun, arkadaşların da istemiyor seni diyerek ezdi, yetersiz hissettirdi, değersiz hissettirdi. Şimdi bu annenin çocukla olan ilişkisine baktığımızda sizce çocuk anneyle uyum sürecini devam ettirebilir mi?
Çok zor.
Değil mi? Kalbi acıyor çünkü anneyle kalbi acıyor.
Kapanır.
Dolayısıyla hiçbir uyum problemi çocuktan başlamaz, yetişkinden başlar. Şimdi peki bu anne çocuğuna oh olmuş diyen bir anne.
Ya da daha abartarak, gel benim kuzum kuzum kuzum, sana kim dedi bunu? Bana bir göster bakayım bir onu. Bana bir göster bakayım. Kimin çocuğu o? Kim istememiş seni? İstemezse istemesin. Ki, ki benim kızımı herkes ister. Puh onlara. Git sen de onlarla oynama dedi. Bu da başka bir uç boyutu. Birisi oh olsun, birisi seni kim istemiyormuş bakayım diyerek duyguyu yine anlamamak aslında bu. Kuzum benim deyip şöylece çocuğu bir sağmamak oluyor. Her iki durumda da şimdi baktığımızda hani bağlanma problemi diye söyledik ya, bir bağlanma probleminin dışa vurumudur uyumsuzluk aslında.
Evet.
Hissedemeyen kim, duyamayan kim?
Anne ya da baba.
Evet, ya da baba. Ya da baba. Anne ya da baba çocuğun kalbini duyamıyor. Orada bir huzursuzluk var. Bu huzursuzluk şöyle giderilemiyor. Boş ver onları. Hiç umruna bile gelmesin. Aman boş ver. Benim sen güzel kızımsın. Seni herkes oynamak ister. Bu teselli etmez. Şu da teselli etmez. Oh olmuş sana. Zaten evde de kardeşinle uyumsuzsun. Orada da böyle kimse seni zaten sevmez.
Sevgi.
Biraz kıyafetine bak, biraz ağzına burnuna bak, biraz şuna bak. Ya da benimle uğraşma. Git ne işin varsa onu gör. Bunların hiçbirisi duyan bir annenin cevabı olamaz. Çocuğunu bir anne duyuyorsa ya da bir baba çocuğunu duyuyorsa kuzum benim deyip onun o duygusuna sağalmasına yardımcı olmaya çalışmak.
Sarması lazım.
Dolayısıyla aslında uyum probleminin başlangıcı her zaman travmatik durumlar hariç olmak üzere her zaman ebeveynden çocuğa yönelik olarak başlar ve çocuk da nereye doğru gitmeye başlar? Çocuk önce tepkisel olur, sonra bireyselleşir, sonra reddedici olur, sonra agresifleşir, sonra ne olur? İhtiyaçsızlaşır çocuk. Uyumsuzluk problemi dediğimiz şey zaten beş evrede görülür. Birinci evre çocuğun ilk dört yaş döneminde tepkisellikle görülür. Çocuk ayağını vuruyordur, tepkisel davranıyordur. Kucağına alacaksındır, ayaklarıyla tepiyordur. Yanına oturacaksındır, git diyordur. Gidersem gideyim diye tepki verdiğin çocuk aslında o tepkisel hali dört yaşından önceki çocuğun tepkiselliği bir gözlemlenmesi lazım. Ya bir bağlanma probleminin dışa vurumu mu bu? Bir uyumsuzluğun başlangıcı mı? İlk dört yaşta tepkisellik görüyoruz. dört yedi yaş döneminde çocuğun bağlanma problemini neyle görüyoruz?
Bireyselleş.
Bireyselcilikle görüyoruz. Yani çocuk kopuk gibi. Ne söyleneni yapıyor ne başka bir şey, kendi kafasına göre. Yatması da kalkması da bağırması da çağırması da vesairesi de kendi kafasına göre. Kafasına göre takılıyor. Bireysel.
dört yedi yaş diyoruz değil mi hocam?
dört yedi yaş dönemindeki çocuklardaki bağlanma probleminin dışa vurumu.
Hmm.
Ya da uyumsuzluk ne diye görülüyor? Bireyselcilikle görülüyor. Yani çocuk anne babayla böyle bir uyumlu ve senkron davranmıyor, kendi başına. Sanki annesi babası yokmuş gibi davranıyor. yedi on yaş dönemindeki çocuklarda ne diye görülüyor?
Reddedicilik.
Reddedicilikle. Anne mahallede çocuğunun yanına gidiyor, çocuk oradan uzaklaşıyor. Anne çocuğunun okuluna gidiyor, çocuk anneyi görünce onun yanından hızlıca geçiyor, yanında istemiyor.
Reddediyor.
Evet, reddediyor. Arkadaşıyla oyun oynayacak, annesi arkadaşıyla tanışmak istiyor, reddediyor. Sanki utanıyor gibi. Sanki istemiyor gibi, reddedici. Hangi yaş döneminde görülüyor?
yedi on.
yedi on yaş döneminde. on on dört yaş döneminde ne diye görüyoruz biz?
Agresif.
Agresiflik. Ne diyorsun ya?
Reddedilik diyebiliriz.
Git başımdan ya. Bana ne ya? Sana ne ya? Anne oldun da ne oldu ya? Artık dili dönüyor. Babasında beni mi döveceksin ya? Agresiflik. Kardeşine karşı agresiflik bir uyumsuzluğun dışa vurumu. on dört yaş sonrasında ne diye görülüyor?
İhtiyaçsızlık.
İhtiyaçsızlık diyoruz ona da. İhtiyaçsızlık. Yani çocuk sanki ihtiyacı yokmuş gibi anne babaya. Dışarıya çıkıyor, geliyor, bana karışmayın diyor. Ben büyüdüm diyor. Her şeyime karışıyorsunuz diyor. Çık odamdan diyor. Yemek yapacağım, yapmasan da olur diyor. Sanki böyle ihtiyaçsızmış gibi, onlarsızmış gibi. Beş evrede karşımıza çıkıyor. İsterseniz hatta şöyle yapalım. Bu tatil döneminde anne babalara yeniden bağlanmayı anlatmaya çalışalım. Ne dersiniz? Aslında hı?
Tam soracaktım hocam ben de.
Ne soracaktınız?
Diyelim ki anne babalar geçmişte hatalar yaptılar, farkına vardılar. Bunu gidermek için ne yapmaları gerekir diyecektim.
Bunun adına yeniden bağlanma diyoruz.
Bağlanma.
Yeniden bağlanma.
Hocam
Çocuklardaki uyum probleminin çözülmesi yeniden bağlanma süreciyle ilgili. Niye yeniden bağlanma diyoruz? Bağlanmanın aslında doğal evresi sıfır iki ve sıfır dört yaş arasında gerçekleşiyor. Bağlanma ve ayrılma. Eğer o dönemde bir takım hatalar olduysa, bir takım istenmeyen durumlar olduysa, bir takım reddedicilikler olduysa kimden yönelik kime?
anneden babadan.
Ebeveynden çocuğa yönelik olarak bir takım uyumsuzluklar olduysa, birlikte yatmada, ki tarif etmiştik iki yıl anneyle birlikte yatması lazım, emzirmede, aynı odada kalmakta, çocuğun ihtiyaçlarını vaktinde yeterince ve koşulsuzca gidermesinde bir takım eksiklikler oldu ve çocuk ihtiyaçlarını karşılayamadı, tepkisel olmaya başladıysa sıfır dört yaş döneminde.
Yeterince zamanında.
Örneğin bu döneme işte biz bağlanma dönemi diyoruz. sıfır dört yaş dönemi doğal bağlanma, kilitlenme dönemidir. Çocuk sanki böyle sürte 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 mıknatısı bir tesirle anneyle bağ kuruyor.
Şey, bir örneğiniz var hocam, kanguru örneğiniz çok hoş. An-, çünkü anne, kanguru annenin bebeği bir cebi var.
Bebeği bir cebi var.
Belli bir yaşa kadar hep o cepte yaşıyor.
Belli bir yaşa kadar aslında o cebinde taşıyor. İşte o sıfır dört yaş döneminde bağlanma dönemi diyoruz.
Hmm.
Bağlanma ve ayrılma dönemi diyoruz. Eğer bu dönemde bağlanma gerçekleştiyse bu doğal bağlanma. Eğer bu dönemde bir aksaklıklar oldu ise çocuğunuz on dört yaşına geldi. Fark ediyorsunuz ki ya ben geçmişte hatam oldu, bağlanamamışız. on yaşına gelmiş, bağ kuramamışız. O zaman işte ikinci dönemde onarılmasına çocuğun, ebeveyn çocuk ilişkisinin onarılmasına yeniden bağlanma diyoruz.
Ama burada hocam ailelerin aslında anne baba ebeveynlerin onarılması mı demek gerekiyor?
Tabii bir başka bir başka deyişle aslında hani biz şöyle diyeceğiz aslında ona, hani onarılmış bir ebeveynin ilişkiyi onarmaya çalışması ya da yeniden bağlanmaya çalışması.
Çünkü ayrı bir konu ama evet, farkındalık oluşmuş.
Çünkü önümüzdeki programlarda anlatmaya çalışacağım örneğin, siz çocukla yeniden bağlanmaya başladığınızda bir şey gerçekleşiyor. Çocuk daha çok agresifleşiyor. Siz ona iradi olarak, bilinçli olarak uyum sağlamaya başladığınızda çocuk uyum sağlamış olan yetişkini sanki test eder gibi reddediyor. Sanki beni seviyor mu, sevmiyor mu diye. Şimdi bu durumda anne baba geniş olması lazım ki, onarılmış olması lazım ki çocuğun bu reddedişlerine, çocuğun bu bağlanma sürecindeki anormal davranışlarına anlayışla karşılık vermesi lazım. O yüzden onarılmış bir anne babanın ilişkiyi onarması şeklinde aslında bakacak olursak önümüzdeki haftadan itibaren yeniden bağlanma süreçlerinin yaş yaş neler yapılması gerektiğini tarif etmeye çalışalım. Önümüzdeki videoda, önümüzdeki hafta Pedagoji Okulu'nda dört yaş öncesi çocukların yeniden bağlanma sürecinden bahsetmeye çalışalım. Olabilir ki problem çıkmış. Yetiştirebilirsek dört yedi yaşı da ele alabiliriz önümüzdeki haftaki videoda. Ben ayrıntılı olarak oradan bahsetmeye çalışacağım.
Çok güzel olur hocam. Bağlanma annelerin beklediği bir konu olduğunu, evet, yeniden bağlanma annelerin beklediği güzel bir konu olacak umarım.
Yeniden bağlanma.
Heyecanla bekliyorum ben de.
Ben ayrıntılarını mümkün olduğunca, elimden geldiğince, dilim döndüğünce keşfedebildiğim bütün alanları şöyle yaparsanız çocuğunuzla bir uyumlanma, bir senkron süreci yaşamış olursunuz diye anlatmaya çalışacağım. Önümüzdeki haftadan itibaren yaz döneminde mümkün olduğunca yeniden bağlanma sürecini işleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Pedagoji Okulu'nda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.